Bodrum'dan herkese selamlar. Sizleri bugün Club Müskebi'ye getirdim. Tüm gün boyunca otelde olacağız. Otelin birçok alanını beraber gezeceğiz ve keşfedeceğiz. Bu otele rezervasyon yapmak için dört yüz kırk dört sıfır üç yüz seksen yedi E T S Tur çağrı merkezini arayabilir. Yakınınızdaki E T S Tur acentalığına gidebilir. E T S tur nokta com üzerinden online rezervasyonunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Hazırsanız konum bilgisiyle tesisi sizlere anlatmaya başlıyorum. Ortakent mevkinde yer alan tesis Bodrum merkeze sekiz, Milas Bodrum Havalimanı'na elli kilometre mesafede yer alıyor. Şimdi sahilden ana giriş kapısına kadar havadan görüntüler eşliğinde tesisi sizlere anlatmaya başlıyorum. Sahildeki şezlong ve şemsiyeler, gün içerisinde atıştırmalık ürünleri alabileceğiniz snack restoran, deniz keyfinize ara vermeden içeceklerinizi alabileceğiniz bar, ana havuz, sabah, öğle ve akşam yemeklerinizi aldığınız ana restoran, ücretli alan pavilyonlar, havuz keyfinize ara vermeden içeceklerinizi alabileceğiniz bar. Şu an otelin girişindeyim. Buradan başlayarak detaylı bir şekilde otel içerisinde gezerek sizlere tesisi anlatıyor olacağım. Havadan görüntüler eşliğinde genel olarak oteli tanıdık. Şimdi otelin ana giriş kapısından resepsiyona giriş yapıyorum. Merhaba, günaydın. Giriş belgenizi buraya veriyorsunuz. İşlemler başlıyor ve sizi daha fazla bekletmiyorum. Buradan da odalara geçiyoruz. Odalara doğru götürüyorum sizi. Şöyle odaların dışarıdan görüntüsünü de paylaşmak istedim. O bildiğiniz klasik Bodrum evleri mimarisinde. Sırada odalar ve sizi ilk superior kısmi deniz manzaralı odaya getirdim. Şöyle sağdan banyoyla anlatmaya başlıyorum. Görmüş olduğunuz üzere pırıl pırıl, tertemiz ve ferah bir banyo var. Burada da kıyafetleriniz için raflar, emanet kasa, askılar da hemen burada ve oda. Renkler çok hoş, çok huzurlu. Yatakta oldukça konforlu görünüyor. Hemen karşıda T V'niz ve hanımefendiler için makyaj masası aynısı. Burada da mini bar.
Ve tabii ki bu odanın keyfini çıkarabileceğiniz bir alan daha. Burada puflarınız, balkon ve karşıda deniz manzarası. Sırada standart kısmi deniz manzaralı oda. Sağdan banyoyla anlatmaya başlıyorum. Evet, tertemiz, pırıl pırıl, oldukça ferah renkler kullanılmış. Ee, burada sürgülü dolap var. Şöyle. Diğer odada dolabın içerisini gösterdim. O yüzden geçiyorum. Tam boyu ayna ve burada da yatağınız. Şöyle çevirdiğimde de valiziniz için sehpa, minibar orada. T V'niz, makyaj masası, aynası. Burada da bir yatak ve yine bu odanın balkonu da böyle güzelliklere açılıyor. Standart oda. Şöyle soldan başlıyorum. Banyo. Hemen karşıda diğer odalarda da görmüştünüz. Dolap ve yataklar da burada. Şöyle farklı bir açıdan da göstereyim. Evet, karşıda yine valiz için sehpa, masanız, aynanız, T V, minibar da burada. Bir yatakta bu odaya eklenmiş ve balkonunuz ve yine güzel bir manzara. Kahvaltı için ana restorana getirdim. Bakalım bugün hangi lezzetli ürünler var. Şöyle giderken de restoranı da göstereyim size. Oturma alanı daha doğrusu. Evet, hemen fırından sıcak sıcak çıkmış poğaçalar, simitler burada. Hemen şu ortadaki sıraya gidelim. Evet, zeytinler olmazsa olmaz kahvaltıda tabii ki. Yine burada salata malzemeleri. Evet, arkada konfleksler ve burada kurutulmuş meyveler. Yine burada peynirler. Gördüğünüz üzere çeşit çeşit paketlenmiş ürünler. Salam, jambon burada. Yine tatlı bir şeyler atıştıralım, yiyelim derseniz kahvaltıda. Reçel köşesi, bal köşesi burası. Evet, mısır gevrekleri arkadan göstermiştim. Onlar da hemen buradalar. Artık sıcaklar başlıyor. Evet, haşlanmış yumurta, patates, yine bir yumurta. Ve yine sıcaklar burada da devam ediyor. Poğaçalar, pankekler pişiyor. Ve omlet isteğinize göre burada hemen kendinize bir omlet hazırlatabiliyorsunuz. Evet.
Oh, güzel de bir şov ustamızdan. Teşekkür ederiz. Elinize sağlık. Şimdi kahvaltınızı aldınız. Restoranın burası hemen önümüz kapalı alanı. Burası da açık alanı. İsteğinize göre her iki alanda da kahvaltınızı yapabilirsiniz. Herkese şimdiden afiyet olsun. Şimdi resepsiyon solla artık açık alanlarda sizi gezdirmeye başladım. Bakar mısınız şu yapının güzelliğine? Bu alanlarda yine oturma gruplarıma sandalyeler var. Yine tatilin süresince burada da keyif yapabilirsiniz. Ve hemen önümüzde havuz. Şurada solda bar var. Havuz keyfinizi ara vermeden oradan içeceklerinizi alabilirsiniz. Şöyle biraz daha bu alana yaklaştırayım size. Burası da oldukça keyifli. Bakın burada da eski bir makina, birebir aynısı orada restore edilmiş, sergileniyor. Burada da dut ağaçları var. Bakın burada dut ağaçları altında içeceklerinizi alıp keyif yapabilirsiniz havuzdan uzaklaşmadan. Oldukça büyük bir havuzu var tesisin. Onu söyleyebilirim. Birkaç bölümden oluşuyor. Şöyle etrafında da gezdireyim sizi. Bakın her yerde şezlong ve şemsiyeler sizin keyfiniz için hazırlanmış. Her yer pırıl pırıl tertemiz çiçek gibi. Burası çocuk havuzu. Küçük misafirler burada. Büyük misafirler de hemen burada. Bu alanların keyfini çıkartıyor. Şöyle buradaki atmosferi görmeniz için şöyle bir tur atacağım burada. Merak etmeyin, denizden hemen burada. Oraya da gideceğiz. Bakın çok çok keyifli bir alan burası. Evet. Gayet hoş ve artık sahile, denize gidebiliriz. Gördüğünüz üzere her yer birbirine çok yakın. Evet, burada da şezlonglar, şemsiyeler hazır. Bakın şöyle kumu da göstereyim. Merak ediyorsunuz. Evet. Ortakent sahili zaten çok meşhur. Şöyle denize de yaklaşalım. Su sesi gelmeye başladı size. Bakın pırıl pırıl tertemiz bir deniz var burada. Şöyle ileriye kadar devam ediyor sahil. O alanlarda da tekrar kayda gireceğim.
Sahilde otelin en sol ucuna getirdim sizi. Bakın burada su sporları alanı var. Rüzgar sörfü yapabiliyorsunuz ki Bodrum'da Ortakent bu spor için en ideal alan. Devam edelim. Burada yine bir oturma alanı var. Orayı da göstereyim size. Şöyle beraber yaklaşalım. En sol ucundan ileriye doğru devam ediyorum. Evet. Hemen deniz solunuzda. Bakın muazzam bir manzara. Şöyle hemen şurada yiyeceklerinizi alabileceğiniz snack. Hemen solda da bar var. Gün içerisinde oradan yiyecek içeceklerinizi aldınız. Ve bakın bu alanda içeceğinizin ve yiyeceklerinizin tadını çıkarabilirsiniz. Hemen önümüzde de eğlenceli bir alan var. Burası da e, akşam, daha doğrusu gece saatlerinde burada yine müzik performansları yapılıyor. Eğlenceli bir alan haline geliyor. Evet, bahsettiğim yiyeceklerinizi alabildiğiniz alan sağda, soldan da içeceklerinizi alabiliyorsunuz. Bakın burada da yine keyifli bir çadır. Deniz solumuzda ve burada da yine şezlong, şemsiyeler. Bu denizin, sahilin tadını çıkarmanız için her şey burada hazır. Sizleri bekliyor. Evet. Sahilden ve bu alanlardan bu kadardı. Sahilde sosyal medyanız için çok keyifli bir kapı var. Burayı göstermek istedim. Evet, kapıyı açtığınızda hemen böyle bir ortam karşınıza çıkıyor. Buraya kadar gelmişken şöyle denize kadar götüreyim sizi. Evet, minik minik dalgalar da vuruyor sahile. Güneş şuradan batıyor. Özellikle akşamları buraya uğramanızı tavsiye ederim. Çok güzel görüntüler oluyor. Karşıda yine adalar. Evet, oteli gezmeye devam ediyoruz birlikte. Şimdi sahilin sağ tarafına getirdim sizi. Bakın burada localar var. Havuz zaten görmüştük hemen burada. Ve denizde hemen bu alanda. Bunlar ekstra ücretli. Rezervasyon ve ücretle ilgili bilgileri resepsiyondan alabilirsiniz. Şöyle içerisini de göstereyim size. Şöyle U şeklinde minderler içeride. Hemen önde de şezlonglarınız ve karşıda da hemen deniz. Bir keyifli yere daha getirdim sizi. Bakın burada localar. Locaların hemen sağında da bu alan.
Böyle taş bir yapı. Koltuğunuz burada. Oturuyorsunuz ve bu manzaranın, bu alanların tadını çıkartabiliyorsunuz. Sırada pastane, lezzetli bir yere getirdim sizi. Bakalım içeride nasıl bir ortam var. Evet, şöyle çimlerin üzerinde, ağaçların altında da buranın tadını çıkarabilirsiniz. Buradaki masa sandalyelerde de oturabilirsiniz. Merhaba, kolay gelsin. Evet, şöyle cam mekandan ürünleri göstereyim size. Waffle'la yapılıyor burada. Evet. Buradan pastanızı aldınız, içeceklerinizi aldınız. Evet, bu keyifli alanda lezzetli ürünlerin tadını çıkarabilirsiniz. Akşam yemeği için ana restorana getirdim sizi. Bakalım bu akşam hangi lezzetli ürünler bizleri bekliyor. Şöyle restoranını göstereyim istiyorum size. Kolay gelsin. Hemen şöyle mezelerden başladık. Elinize sağlık. Evet, çok güzel görünüyor her şey. Ustalarımız da süslemelerini yapmışlar. Bu bölümde tatlılar başladı. Şöyle arkaya da götüreceğim sizi. Bakar mısınız? Hepsi sanat eseri gibi. Şöyle yaş pastayı da yaklaştırayım. Meyveler burada. Yine buradan güzel bir salata hazırlayabilirsiniz kendinize. Evet, soğuk bölümü bu şekildeydi. Devam edelim ileriye doğru. Hemen arkada sıcak ürünler başlıyor. Heh, çok pardon. Hemen çorba var burada. Bakalım. Tavuk çorbası bu akşam. Yine yumurtalı ıspanak, hindi tandır var ve perde pilavı, bir klasik. İlerlediğimizde bakalım neler var. Patates kızartma hemen geldi. Ardından İnegöl köfte. Elinize sağlık, pişmeye de devam ediyor. Burası sebze kızartma ve makarna köşesi. Evet, ustalarımız çalışmaya devam ediyorlar. Pide de hemen burada. Elinize sağlık. Şimdi bu lezzetli ürünleri aldınız. Dilerseniz restoranın bu kapalı alanında, dilerseniz de hemen deniz kıyısında bu açık alanda yemeklerinizi alabilirsiniz. Herkese şimdiden afiyet olsun. Club Müskebi'deki günümüzün sonuna geldik. Bizim için gayet keyifli bir gündü. Umarım izlerken siz de keyif almışsınızdır. Bu otele rezervasyon yapmak için dört yüz kırk dört sıfır üç yüz seksen yedi E T S Tur çağrı merkezini arayabilir. Yakınınızdaki E T S Tur acentalarına gidebilir. E T S tur nokta com üzerinden online rezervasyonunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Bodrum'dan şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.